Teknoloji ve tıptaki gelişmeler sayesinde endoskopi çok daha kolay uygulanabilir hale gelmiştir. Ayrıca işlemi genel anestezi altında uygulama imkanı da bulunmaktadır. Bu videomuzda ağızdan girilerek yemek borusu geçildi ve şu anda midenin içerisindeyiz. Biraz daha ileride mide çıkışı görülecek şu anda. Evet, şu karşıda görülen ince giriş mide çıkışı ve oradan on iki parmak bağırsağının ilk kısmına girdik. Orası görülüyor şu anda. Burası da on iki parmak bağırsağının ikinci bölümü. Geriye çekiliyoruz şu anda ve midede kamerayı ters çevirerek geldiğimiz yere bakıyoruz. Üst taraf yemek borusu. Şimdi de mideden e, test için e, küçük bir e, biyopsi pensiyle küçük bir parça alacağız. Geriye doğru çıkarak mideye tekrar bakıyoruz. E, burası yemek borusu. E, yemek borusunun e, son kısmında gırtlak ve orada e, ses telleri görülecek.